Merhaba değerli öğrencimiz. A1-A2 temel seviye İngilizce kursumuza kaydolduğunuz ve kursumuzu tamamladığınız için teşekkür ederiz. Kursumuz sadece bir video kursu değildir. Çok ekonomik koşullarda kendi kendinize İngilizce öğrenebileceğiniz bir sistemin içerisinde bulunuyorsunuz. Bu nedenle sizlere bazı tavsiyelerde bulunmak istiyorum. Eğer kursumuzdaki videolarımızı izlediyseniz lütfen unutmayın ki İngilizceyi pratik yapmadan, tekrar yapmadan öğrenip öğrendiğimiz bilgilerimizi pekiştiremeyiz. Bu nedenle her video dersinin sonunda bulunan sorularımızı çözmenizi tavsiye ediyoruz. Bu durumda 450'den fazla soru çözmüş olacaksınız. Ayrıca her bir video dersten sonra sizler için özenle hazırladığımız kaynak linklerinde bulunan soruları da çözüp dinleme, okuma, yazma, kelime ve grammar becerilerinizi, bilgilerinizi pekiştirmenizi istiyoruz. Bu durumda 500'den fazla soru çözmüş olacaksınız. Kursumuzun başlangıcında tavsiye ettiğimiz A1-A2 temel seviye Essential English Grammar kitabımızı bu kurs ile bitirirseniz mükemmel bir altyapınız olur ve kitabımızda toplam 4500'den fazla aktivite ve soru çözmüş olursunuz. Bunun yanında öğrendiğiniz tüm yapıları daha kalıcı bir şekilde öğrenmek ve bu yapıları, kelimeleri unutmamak adına bol bol dinleme ve okuma yapmanız gerekir. Bunu gerçekleştirmek için A1-A2 temel seviye Essential English Reading kitabımızı incelemenizi ve süreç boyunca bu kitabı bitirmenizi tavsiye ederiz. Bu kitabı kurs boyunca bitirdiğinizde dinlediğinizi anlama kabiliyetiniz artar ve gördüğünüz yapıları farklı cümleler içerisinde, farklı bağlamlar içerisinde öğrenmeniz ve pekiştirmeniz gerçekleşir. Bu kitapla birlikte 1000 tane hedef kelime öğrenmiş olursunuz ve bu kelimeleri nasıl kullanacağınızı öğrenirsiniz. Kitaplarımızın aynı zamanda e-kitap versiyonu da mevcuttur. E-kitaplarımızı satın alarak dilediğiniz yerde basılı bir kitap taşımadan da çalışmalarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Tüm bunlara ek olarak sizlere harika bir haberimiz var. A1-A2 seviyesindeki tüm konuları ve kelimeleri daha iyi pekiştirmek adına daha fazla aktivite ve soru çözmek isterseniz MyECO sayfamızda bulunan A1-A2 Skills yani beceri kursumuzu inceleyip bu kursumuzu satın alabilirsiniz. Bu kursumuzla 1800 adet soru çözerek aktivite yapmış olursunuz. Dinleme, okuma, kelime ve grammar bilgileriniz daha iyi pekişir. Bu kursumuzda kelimeleri ve yapıları belirli bağlamlar içerisinde öğrenmiş olursunuz.
Bunun yanı sıra yine MyECO sayfamızda bulunan A1-A2 video kursumuzu da incelemenizi tavsiye ederiz. Yine her videomuzdan sonra bulunan 30'ar tane soruyla dinleme, okuma, kelime, grammar, yazma becerilerinizin geliştirilmesi hedeflenir. Toplamda 2730 soru ve aktivite yapmış olursunuz. Ancak İngilizcenizi bir üst seviyeye taşımak isterseniz B1, B2 orta seviye Intermediate İngilizce kursumuzu incelemenizi tavsiye ederiz. Bu kursumuz tamamlandığında 112 tane dersten oluşmuş olacaktır. Yine her bir videodan sonra Udemy üzerinden 5'er tane sorumuz olacak ve 500'den fazla soru çözmüş olacaksınız. Yine kaynak linkleriyle sizler için özel olarak hazırladığımız aktivite ve sorular ile ise toplamda 600'den fazla ek soru çözmüş olacaksınız. Ve bu sorularla dinleme, okuma, yazma, grammar ve kelime bilgileriniz de pekiştirilmiş olacaktır. Bu kursumuzu da yine orta seviye okuma ve grammar kitabımızda paralel bir şekilde bitirirseniz öğrendiğiniz bilgileriniz daha iyi pekişmiş olur ve kullanmaya, bu dili pratik yapmaya imkanınız olur. Kursumuza kayıt olduğunuz için ve tamamladığınız için tekrar teşekkür ederiz. Başarılı bir öğrenim süreci diliyoruz.